Merhaba arkadaşlar, ben Mavi Tilki. Nasıl desem bilmiyorum ama bugün oda vlogu çekeceğim. Bu oda vlogunu bazı arkadaşlarımın isteği üzerine çekiyorum. Evet, bazı arkadaşlarımın isteği üzerine. Umarım eğlenceli ve beni tanıtan bir video olmuştur. Kendi yaşam alanımı size göstermek istiyorum. İlk olarak başlamak gerekirse benim figürler ve küçük peluş hayvanlar üzerine yüksek oranda bir ilgim var. O yüzden bu tarz şeylerden sıklıkla alıyorum. Param olduğu sürece. Bir öğrencinin parası ne kadar yeterse. Onun dışında aşırı oranda bir manga sevdam var. Gördüğünüz gibi manga kitapları, manga kitapları ve manga kitapları. Burada da okudum bir iki roman var sadece. Bir de birkaç çakmak biriktirmeyi seviyorum. Bir tane bıçağım var. Keskin değil, görsel açıdan güzel gözüktüğü için kullanmıyorum ama beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Burada birkaç tane Hot Wheels arabam var. Niçin ben de bilmiyorum. Bir tane doğal taşım var. Ametist taşı. Bunu bir tane gezi sırasında kendim bulmuştum. Sağ olsun bize vermişlerdi. Yani ne yapacağımı ben de bilmiyorum bununla. Öyle bırakıyorum odamda. Burası benim teknoloji atık alanım ve yüzüklerim. Burada benim birkaç tane yüzüğüm var. Sıklıkla kullanmadığım yüzükleri buraya koyuyorum. Teknolojik, teknolojik ve arkada da bir teknolojik eşya var. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. 2-3 deste iskambil kağıdım var. İçecek varmış burada. Bir de tütsülerim var. Bunların yanında bir de hayvan beslemeyi aşırı seviyorum. O yüzden odamda bayağı bir balığım var. Ve kendi yavruları var. 3 balıktan bu kadar çok balık oluştu. Salyangozlarım var. Saçma ama seviyorum. Onun dışında burada bir tane boş yavru olunca içine yavru koymak için bulundurduğum akvaryumum ve burada da doğal taş, akvaryum taşı, daha doğrusu büyük bir tane. Bir tane yapay ağaç ve bir tane de salyangozum var.
Aynı şekilde şurada da akvaryum, kuş ve benzeri hayvan malzemeleri var artık. Hangisine ihtiyacım olursa elime atıp alıyorum. Burada kostüm yapmayı sevdiğim için Monster şişelerinden bir tane şey yapmaya çalıştım. Maske yapmaya çalışıyorum. Artık inşallah olacak. Ya da inşallah yapmaya devam edeceğim. Bazı işleri yarım bıraktığım söylenebilir. En güzel örnek 3 ay önceden bir tane yapboz. 500 parça ama hala bitirmedim. Sadece kenarları ve bir iki parçası yapılmış. Yani inşallah bitireceğim. Bunun dışında iki tane de benim güzel kızım var. İkisi de Pekin Ekstur köpeğim. İki tane köpeğim var. Bunlar dışında benim beslemek istediğim daha birçok hayvan var. Yılan ve benzeri türler. Ama aile izni olmadığı için, aile evinde yaşandığı için henüz besleyemiyorum. İnşallah besleyeceğim. Yani umut o yönde. Bunun dışında çalışma masamda bilgisayarım, büyük bir tablom, kulaklığım sırf masanın üstünde durur her zaman. Ve kırık bir tane koltuğum var. Kırık. Bunlar dışında asılması beklenen bir tane televizyon. İnşallah asılacak. Yani inşallah. Küçücük bir tane tablom da burada var. Baya küçük. Onun dışında odamda bir tane ses bombası var. Büyük bir ses bombası. Kostümlerde kullandığım şapkalardan iki tanesi. Kostümleri koyduğum çanta. Bir gitar, bir melodika, müzik çalmaya çalıştığım zamanlardan bir tane yarım yapılmış, yarısı olmayan helikopter. Çalışıp çalışmadığını ben de bilmiyorum. Ve tenis topu, voleybol topu, futbol topu, basketbol topu, pompa ve tenis raketi. Odamda bu tarz şeyler var. Burada da asılmayı bekleyen tablolar ve birkaç tane boyam var.
Ve son olarak eklemek istediğim şey ise bu kapıyı animasyon karakterleri, manga karakterleriyle boyamak istiyorum. Buna yakın bir zamanda başlayacağım. Belki bu videoyu attığımda başlamış olur. Hatta Instagram'dan tek tek her karakteri yayınlamaya çalışacağım için belki bir iki karakteri yayınlamış bile olabilirim. Siz de karakterleri yaparken beni görmek isterseniz, son halini bu kapının görmek isterseniz Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Yani daha doğrusu vlogum bu kadardı. Beni daha çok ekran karşısında görmek istiyorsanız abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ve istediğiniz tür videoları, yani yeni yeni başlayan biriyim ama elimden geldikçe içerik üretmek istiyorum. Bana önerebileceğiniz içerik varsa önerebilirsiniz veya istediğiniz şeyleri yazarsanız onları yapmaya çalışacağım. Zaten ilgi alanlarımı bu video sayesinde az çok anlamış oldunuz. Tilki ailesine hoş geldiniz. Görüşürüz.